Hedef almıştı Deniz Akkaya 5 suçtan soruşturma. İstersen önce onunla başlayayım.
Olur.
Sonra diğerine geçelim. Cumhuriyet'in haberini şöyle bir alıntı yaptım. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası kurucusu olduğu Ahbap Derneği ile yardım ulaştıran Haluk Levent'e yönelik iddialarıyla gündeme gelmişti Deniz Akkaya'ya. Deniz Akkaya'da kötü haber Snob Magazin'den almış Cumhuriyet. Haber şöyle: İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı şikayet üzerine Deniz Akkaya hakkında kamu kurum ve kuruluşlarını tahkir ve aşağılama, yanıltıcı bilgiye alenen yayma, tehdit, hakaret ve iftira suçlarından soruşturma açtı. Savcılığın dava açması durumunda Deniz Akkaya 5 ayrı suçtan toplam 13 yıla yargılanacak. Ne olmuştu? Şöyle bir hatırlatma yapalım. Kahramanmaraş merkezi depremlerin ilk gününden itibaren afet bölgesine yönelik yardım organizasyonları ve bağış kampanyaları düzenlemişti. AFAP Derneği kurucusu Haluk Levent ve ekibi. Sonrasında hedef gösterilmişti. Son olarak da Deniz Akkaya Haluk Levent'i hedef almış ve para aktarmaktan yargılanan iş insanı Sezgin Baran Korkmaz ile Haluk Levent'in fotoğraflarını paylaşarak 2 ay önce dolandırdığın insanlar yayına çıkmayı bekliyor demişti. Akkaya'nın suçlamalarına karşı çıkan ve iddiaların ispatlanmasını isteyen Haluk Levent de suç duyurusunda bulunmuştu. Haluk Levent hedef gösterilmesinin ardından da Twitter hesabını önce kapattı, sonra tekrar açmıştı. Durum bu. Eğer savcılık dava açması durumunda Deniz Akkaya 5 ayrı suçtan toplam 13 yıla yargılanacak Ali abi. Yorumu sana bırakıyorum.
Kim hesabını kapatmıştı?
Söz sende. Efendim?
Kim hesabını kapatmıştı?
Haluk Levent önce bir kapattı, onu dipnot olarak söyledim. Sonra da tekrar Twitter hesabını açtı. O zor günlerin, hatta kendi derneğini AFAD'la kıyaslayıp sonra dediler ki yani AFAD'dan daha mı iyi? Programa çıktı, dedi ki ben bir kuruluş olarak, dernek olarak yapıyorum. AFAD zaten devletin, onlarla nasıl yarışırım diye programlarda söylemişti. Öyle sıkıntılı bir dönemde habere göre Twitter'ını önce kapatmış, sonra tekrar açmış diye bir dipnotta ilettim. Söz sende Ali abi.
Ben Haluk Levent'in Twitter'ını kapatıp açtığını kaçırdım ama
Ha, bilmiyorum, haberde öyleydi, onu da yazdım.
Deniz Akkaya'nın Instagram hesabı kapatıldı, açıldı.
Evet.
Haluk Levent'e salladı, korktu, kaçtı gibi haberler vardı. Deniz Akkaya saldırılar sonucu hesabı bloke edildi. Sonunda da hesabını açtı. Hesabı kapatıp kaçmak diye bir şey yok Deniz Akkaya'da. Üstelik Deniz Akkaya geri basmıyor.
Evet.
Twitter'ın Instagram'ında son iki story var. Diyor ki gelelim diyor.
Dava açtı muhabbetine. Gelen evrak yok. Ayrıca gerçekten aç ki seslendirmediğimiz yüzlerce dolandırma olayını kamuoyuyla paylaşalım. Senin yol belli, kendine biçtiğin hakkı alıp müptezeli olduğunu kumarhaneler için Kıbrıs'a kaçmak. Gerisini de teslim edeceksin. İnsanların teslim etmek istemediği tarafa. Herhangi bir korkum olsa üstüne basarak paylaşmazdım. Sistematik olarak kendini haber yaptırıyor, kahraman olacak ya. İnsanlar perperişan, bunun yaptığı kepazelikleri iyice gözler önüne serip insanların güven duygusunu iyice yerle bir etmek istemedik. Ama buyur hala buradan bir kahramanlık hikayesi çizmek, niyetin varsa devam edelim yaptığın kepazeliklere gözler önüne sermeye. Yayınlara çıkıp hükümet eteği öpecek, sonra gelip bana dava açacak. Buyur aç. Heyecan içinde bekliyoruz ben ve mağdurlarım. Yani zamanlamanın doğru olmadığı kanaatindeyim. Yani tam da Haluk Levent ve Ahbap gerçekten depremzedelerin yaralarını sararken Haluk Levent'in geçmişiyle ilgili gündeme getirip iddiaları tartışmaya açmanın ben zamanı olduğunu düşünmüyorum. Ama Deniz Akkaya'nı bugüne kadar boşatıp dolu tuttuğunu da görmedim. Yani Deniz Akkaya bir iddia ortaya atıyorsa içini dolduracaktır. 5 milyonluk tazminat davası onu korkutup geri adım attırır mı bilemem ve sanmıyorum. Ancak ve lakin adalet terazisi tartacak, herkes mahkemede kanıtlarını ortaya sunacak. Deniz Akkaya haklıysa Haluk Levent kaybeder. Haluk Levent haklıysa Deniz Akkaya bedelini öder. Ama sonuç itibariyle yani ahbapın toplumun tam da en çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde, daha doğrusu şöyle, yani AFAD ve Kızılay gibi yarı kamu kuruluşlarının, yardım kuruluşlarının belli bir kesim tarafından hükümetin emrinde diye mesafeli durulup hükümete alternatif bir yerde bloklaşmak için ahbabı desteklediği bir dönemde yani Bu zamanlamanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Özünde Haluk Levent'in geçmişinde neler yaptığını üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz ama insanlar geçmişiyle yargılamak yerine o geçmişinde yargılandı. Bir kısmından beraat etti. Birinden hapis cezası aldı, yattı. Ama sonuçta o ceza ömür boyu değil. Yani her ceza, her suçun bir cezası var. Onu çektikten sonra sizi artık ömür boyu onunla yargılayamazlar. Yargılamaman lazım. Haluk Levent'in son yıllarda yaptığı icraatları, topluma olan faydasını tartışamayız. Tartışmamamız lazım. Yanlışları oluyor mu? Oluyordur mutlaka. Yani şöyle zikzaklar oluyor. İşte ben yurt dışına müzik eğitimi için gideceğim, ahbap bırakacağım deyip eleştirdiğimizde haklısınız deyip geri adım. Ama sonuçta Haluk Levent etten kemikten bir insan. Haluk Levent'in <clears throat> devletin erklerine karşı gelme şansı, <coughs> devletin erklerine karşı gelip sahada bir şey yapması mümkün değil. Yani sonuçta sizin orada gidip faaliyet gösterebilmeniz için mahalli idarenin size izin vermesi lazım. Yani Haluk Levent de hükümete kafa tutmasını, bakanlıklara kafa tutmasını, ben AFAD'dan da büyüğüm demesini beklemek eşyanın tabiatına aykırı. Böyle bir şey olamaz. Yani ben geçen gün yayında da söyledim. Sivil toplum kuruluşu gibi yardıma soyundu. Babala TV, Oğuzhan Uğur yüzüne gözüne bulaştırdı. Yani haberciliğe soyundu. Kulaktan dolma bilgileri bizim nasıl geniş bir kitlemiz var diye yaymak, bunların tara yalan olduğu ortaya çıkınca gerçekler yerine etraftan dolanmak doğru bir şey değil. Ne yapma gibi bir işin vardı senin? İnsanların ihtiyaçlarını, nerede ne ihtiyaç var o teyit edilmiş bilgiyse bunu paylaş, insanlar oraya yardıma gitsin. Yani ne uyduruyorsun, baraj patladı, Hatay su basacak. Yani yok efendim bakanlık yetkilisi teyit etti. Ortaya çıkıyor zamanla Kültür Bakanlığı'ndan bir memur aramış, böyle bir ihbarda bulunmuş. Ne teyidi? Oyuna getirmiş sizi. Belli ki troll. Yani habercilik senin işin değil. Haluk Levent de zaman zaman attığı tweetleri düzeltmek, özür dilemek durumunda kaldı. Yani teyit etmediğin bilgiyi sosyal medyada paylaşırsan sorumluluğunu üstlenirsin abi. Bedelini de faturasını da ödersin.
Bu zaten bilgi kirliliği teyit etmeden sadece deprem bölgeleri için değil, oradaki insanları paniğe sevk etmek için değil, her konuda. Sen bunu magazin içinde söylüyorsun ama şimdi evet,
Yani o her konuda burada can ve mal söz konusu. Burada can ve mal söz konusu. Yani
burada
Ali Eyüboğlu için yalan yanlış bilgi versen Ali Eyüboğlu'nun canına, malına değil, prestijine ya da kariyerine, imajına zarar vermiş olursun.
o başka tabii.
Ama deprem bölgesiyle ilgili yalan yanlış bilgi gidecek hizmeti de engelliyor. Oraya olacak yardımları da azaltıyor. Anlatabildim mi?
Çok iyi anlıyorum.
Orada can ve mal derken kastım o.
Bir de evet, onu altını çizerek söylemek istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bir ayı geçti. Deprem bölgesi, hani normalleşme, normale dönme, hep bunu söylüyoruz. Pazartesi yayına başladığımız günden itibaren. Oralarda hala ve şimdi çok daha önemli yardımlar, o çocukların hava şartları, gıdası, hijyeni, temizliği, çadırı, barınması vesaire hepsi için geçerli. Tabii ki hepimizin öfkelendiği şeyler oldu başından beri. Yardımların geç gitmesi, insanların kurtarılırken yaşadığı eziyetler, neredeyse kurtarılan insanlar tırnaklarıyla toprakları kazımak istediler. O dereceye kadar biz sadece ekrandan görebildiğimiz, bir de alanda, sahada yaşayanlar, bunları yaşayan insanları düşündüğümüz zaman eleştir, tamam, öfkelerimizi yapalım ama şimdi değil.
Abi
Eleştirilerimizi, evet.
canı yanan, canlarını kaybedenlerin ne söylese başın gözüm üstüne.
Ya tabii ki
Küfür de etse, yani o işin, yani onlar için dünyanın sonu artık, ötesi yok. Onlar ne söylerse söylesin başım gözüm üstüne. Ama İstanbul'da sıcak koltuğunda oturup Hatay'da su yok, Hatay'da su yok, Hatay'da su yok 50 tane tweet atarsan sorarlar adama.
ahkam kesmek çok kolay.
Hatay'da kimlerin suyu yok? Hangi köyün suyu yok? Çıkıyor yetkililer açıklıyor. Evet, Hatay şebeke suyu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSKİ düzenliyor. Fakat şebeke suyu içme olarak kullanılmayacak. Temizlikte kullanabilirsiniz diyorlar. İçme suyu olarak da milyonlarca pet şişe dağıtılıyor. Ha, eksik bir yer varsa orayı nokta atışı söyleyin. Şimdi ben bugünkü yazımda yazdım, bir radyoda dinledim. <clears throat> Kahramanmaraş Pazarcık'ta spiker diyor ki, radyocu deprem valisine, Sayın Valim diyor, Pazarcık'ta bazı köylere köylerin hala çadır eksiği var. Vali de diyor ki bana nokta atışı yap diyor. De ki şu köyde şu kadar eksik var, hemen ekiple söyleyeyim götürsünler. Ama şöyle de bir gerçek var.
Biz 15-20 gün önce bütün muhtarlardan bizim artık çadıra ihtiyacımız yok, barınma sorununu çözdük diye mesajlar aldık. Bütün muhtarlarla konuştuk. Fakat o muhtarlardan bir kısmı bir hafta, kimi 5 gün sonra yeni çadır talepleri oldu. Ortaya çıktı ki depremi yaşayanlar ve sağ kurtulanlar köylerine dönmeye başladı. Ya kendi evlerine ya akrabaların yanlarına ya da köyde daha güvenli diye yaşam alanı bulma peşinde. Bu yüzden yeni çadır ihtiyaçları doğuyor. Haber veriyor muhtarlar, gönderiyoruz. Yani köylerin nüfusu 3 kat arttığı köyler var diyor. Evet, <clears throat> Hatay'da veya Kahramanmaraş'ta şehir merkezlerinde çadır ihtiyaçları yok. Ne oluyor? Çadırlardan konteyner kentlere geçişler başladı. Ya da çadırı alıp kendi evinin önünde kurmak isteyen var, kuranlar var. Yani anlatıyorlar bu bina riskli, bunun önünde durma, ama vatandaş malını korumak için canını da tehlikeye atıyor.
Evet.
Yani her olay kendi içinde masaya yatırılıp çözülmek durumunda. Yani birinden yola çıkıp genelleme yapamazsın. Yapılmamalı. Bu doğru değil. Toplumu paniğe sevk etmek yerine pozitif. İşte Reyhanlı'nın şu mahallesindeki 64 nolu çadırda yaşayanlara şu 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 eksikleri var. Tarihi de şu an itibariyle insanlar ona göre organize olsun. Sonuç odaklı bir şey olur o da.
O zaman da daha da hızlanır. Yani süreyi de kısaltarak bunu yapabiliriz.
Evet. Süreyi de kısalttık.
Tabii ki eksikler var. Sınıfta kaldığımız noktalar var. Bunlar konuşulacak. Ama önceliğimiz yardım ve organize olmak. Bu çok önemli. Bunu her programda konuşacağız. Konuşmaya devam edeceğiz Ali abi. Öbür habere geçeyim mi? Ne dersin?
Depremi unutma, unutturma. Parolamız bu.
Evet.